Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Sette çekimler devam ediyor, heyecanlı anlar yaşanıyor. Ben de bana gelen bütün çekimleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler benim kanalımda. Bu yüzden mutlaka kanalımı izlemeye devam edin. Ve bu tip videoların devamını istiyorsanız videomu beğenip yorum yapmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.